Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi iki versus bir atacağız. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Uzun bir süredir zaten yokum. Şöyle gelişimize özel güzel bir video çekelim dedim. Sizleri de çok özledim zaten. İki haftadır bir süre oldu sanırsam. Şöyle oyunumuz aslında bir silahımızı alalım artık. <clears throat> Deagle zaten bizi özlemiştir. Ben de Deagle'ı özledim. Şöyle buz ve Deagle'ımızı zaten aldık. Yavaştan bir başlayalım. Yelek de alalım yani, olur ne olmaz. Şöyle gel bakayım sen buraya. Neredesin? Hop, çok iyi bir Deagle. Özlemişim şu dört yüz doksan beş yazısını ya. Neredeymiş senin arkadaşın? altmış yedi vurduk. Ellerim buz gibi bu arada. Oyuna girmeye girmeye soğuk ala ala yapacak bir şey yok. Önce bir seni tamamlayayım ben, sanki sana doğru gidiyordu. Tamam, gördüm seni. Ev işi iki yüz yetmiş iki ya, çok iyi. İlk elimizi böyle çok güzel bir şekilde aldık. Oo, like attılar. Adam ya, geldi adam. Gel bakayım sen şuraya. Oba, bak böyle olmadı. Böyle hiç olmadı. Abo, U M P'ler falan filan. beş yüzü vurduk kafasına. U M P falan olmadı ama ya. Yakıştı mı sizce arkadaşlar? Biz burada Deagle oynuyoruz. Olmadı böyle. Seni bir tamamlayayım kardeşim. <clears throat> Bir açık. Çok güzel bir açık. Durum zaten iki sıfır oldu. U M P ben de çekeceğim. Gel kardeşim sen bir yat aşağı. Efsane bir kafada attık. Deagle mı oynasam ki? Bilemedim. Deagle oynayacağım ya. Hadi şuradan bir güzel bir açık daha. Yer misin sen şunu? Çok güzel. Selvi abla. <laughs> Deagle'ın gücü azına. üç sıfır oldu arkadaşlar. Demeye kalmadık. Kardeşim bunlar çok kötü ya. Bak bak bak, elim yok abi, yok. Soğuktan oynayamıyorum ki. Açıksa vermiyorlar ya. Buz arkası nasıl duruyor şu adam, bak. Çok pis deli etti beni. Zaten kaldırmak yasak bu arada arkadaşlar. İstese de tutamaz. Şöyle bir Deagle daha. İşte bu ya. Yapacağımız tek şey şu. O adama acayip gıcık oldum ama şu an belirtmek istiyorum kendisine de. <clears throat> Durum üç iki zaten, sıkıntı yok bence. dört ikiymiş. Ay ne oluyor ya?
Ellerimin gittiği gibi gözlerim de gitmeye başlamış arkadaşlar. Ben bunu fark ettim. Dört parmak oynadığımız için ekranda <laughs> görebileceğimiz çok bir yer kalmıyor. Bu da biraz sıkıntı oluyor. Zaten cihaz da aşırı kasmaya başladı. Videoları zar zor çekiyorum. Grafikleri düşüğe çekmeye başladım arkadaşlar. Video için sadece standart yaptım. Şarjdan da çektim. Yoksa aşırı kasıyor gerçekten. Seriliğimizden ödün vermemeye çalışıyoruz. Elim biraz ısındı gibi sanki. Çok sıkıntı bir durumdayız. Gelmiyorlar bu tarafa. Sanki arkadan da geliyormuş gibi şey yaptım ben. Arkadan geldim mi acaba? Gelmiş. Kardeşim ne yapıyorsun sen orada ya? Allah'ını seversin. Biliyorsun burada bir Raynex var. Elinde U M P taşıyor. Ayıp olmuyor mu sence? Böyle yok açık beklemeler, yok arkadan dolaşmalar.
Double kill.
Deagle'ımı da alınca iki yüz yetmiş iki atıyorum yani böyle. Efsane birer vuruş daha yaptık arkadaşlar. Durum beş iki oldu. Gerçekten çok güzel bir oyun oluyor. Çok keyifli. bin on dört oynamaya geliyorum. Abicim açık bekliyorsunuz. Alacağım illa U M P'ye.
First blood.
Çakır. Çok kötü açık bekliyorsun kardeşim. Ayıp oluyor. Yapacak bir şey yok. Neredeymiş? Çok güzel bir çifte. Neredesin sen güzel kardeşim Çakır? O açık bekleme olmuyor ya. Vallahi billahi bak olmuyor. Cık. En nefret ettiğim hareketlerden bir tanesi zaten açık beklemek. V S giriyoruz abi, açık bekle. Açık beklesen zaten alırsın.
First blood.
Amaç one shot havada vuruş abicim bak. Elini ateş tuşundan çeksen keşke, böyle bir zıplasan havaya. Zıplama tuşuna bas-, bassan. Çok güzel olurdu bence Çakır. Sıkıntı yok arkadaşlar. beş beş. Ben de buna göre oynayayım o zaman şimdi. İlla sinirim bozuldu. Sinirimi bozmak istediniz. Tamam öyle olsun o zaman. Çakır'a da buradan selam. Şimdi ona göre bir oyun oynayacağız. Gelin bakayım şuraya. Biz de ona göre oynayacağız o zaman yani. <clears throat> Nerede bu burada? Diğer Çakır nerede? Yine arkadan mı sıkacak bize? Evet, arkadan sıkacak. Eyvah. Gördün mü sen arkadan sıkmayı bak. Şu an sıktın değil mi arkadan Çakır? Çok güzel sıktın arkadan. Bak yatmışsın aşağı orada. Neredeymişsin sen? Şöyle Deagle elimiz ısındığına göre parçalama zamanı gelmiştir demek.
Böyle olmadı böyle. Hop, efsane. İşte bu ya. Yani illa biz de ona göre mi oynayalım? İlla biz de kendimizi bozalım mı yani? Bunu mu istiyorsunuz? Bak arkadan nasıl bekliyor. Vurdum kafasına bak. Ben bu çocuğa aşırı gıcık oldum. Tamam mı? Ben gidip ona rush çekeceğim abi. Aha, öldü. Birebir kaldık da şurada biraz sıkıntı gibi. Şöyle one shot. Bu bölge üstte bittiği için sıkıntı olacak ya. İlla birimiz elenecek. Dur bakayım, ben elenmek istemiyorum. Vuramadık. Abi aim... Oo. Aim'e bir şey oldu. Kit basmam lazım benim. Yoksa eleneceğim. Arkamdan çıkmasın. Ben yukarı çıkıyorum abi. Hakkınızı helal edin. Ben kaçtım. Biraz çirkeflik olacak ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. <laughs> yedi beşlik güzel bir skorla oyunumuzu kazandık. Bence zevkli bir maçtı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu aralar daha fazla video atmaya çalışacağım. Ama okul malum, bir yandan da futbol, antrenmanlar olduğu için biraz sıkıntı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.